Eski dostum, o adamı yakalattık artık. Hapishanede ölsün gebersin. <laughs> Eski dostum bak şimdi. Ben bu adamı bir adamı öldürürken görmüştüm. Şurada içeride. Gel o adama bakalım hala burada mı? Yazık oldu ya o adama. Gencecik adamdı. Gel eski dostum, o adamın yanına gidelim. İçeride kimse yok herhalde. Şuradan bir etrafı gözleyelim de. Tamam, kimse gözükmüyor. Gel eski dostum. Yukarı gel. He? Nerede lan bu adam? Yok burada. Eski dostum burada öldürmüştü o adamı. Ama yok. Cesedi nerede? Büyük ihtimal cesedi temizledi. O cesedi bulmamız lazım. Ve o adamı gömmemiz lazım eski dostum. Yazık. O adam çok masum bir adamdı. Durduk yere öldürdü. Ben de tam şuradan izliyordum o adamı. Ben izlerken öldürdü. Ben öldürdüğünü görünce de beni kovalamaya başladı. Neyse. O cesedi bulmamız lazım. Gel şu silah çektiği adamın evine gidelim. Bakalım o adamı öldürmüş mü? Umarım onu da öldürmemiştir. Çabuk eski dostum, çabuk. Şuna baksana. Helikopteri bile var. Zengin züppe masum adamları öldürüp duruyor. Eski dostum çabuk. Şu ilerideki adama silah çekmişti ya. Bakayım o adamı öldürmüş mü? Şimdi göreceğiz. Pis cani ya. İşte böyle hapisi boylarsın. Pis cani seni. <laughs> Umarım hapisten çıkamaz bir daha. İşte şu evdeydi o masum adam da. Bakalım o masum adamı öldürmüş mü bu pis cani? Öldürdüyse gidip polise söyleyeceğim. Müebbet yesin pislik herif. Ömür boyu hapiste kalsın. Gel eski dostum çabuk. Bakayım bu adam hala burada mı? Umarım bir şey yapmamıştır bu adama ya. Ha, işte burada. Bayım selam. Size bir şey sormak istiyorum bayım, müsait misiniz?
Sizin ikinize çok teşekkür ederim. O pis cani adam şu anda hapishanede. Sizin sayenizde. Siz ikiniz benim hayatımı kurtardınız. Siz olmasaydınız <laughs> belki de bir daha bu dünyayı hiç göremeyecektim belki de. Sizin ikinize çok teşekkür ederim. Ve ben size bir ödül vermek istiyorum eğer ki kabul ederseniz.
Tabii kabul ederiz.
Size bir sürü elmas vereceğim. Ben çok zengin bir adamım. Hayatımı kurtardınız. Teşekkür ederim. Sonsuz teşekkürler. Burada bekleyin, elmasları getiriyorum. Hayatımı kurtardılar. Acaba onlara ne kadar elmas versem? Bunların hepsini vereyim ya.
Sonuçta benim hayatımı kurtardılar. Eğer ki kurtarmasalardı şu anda hayatta değildim. <laughs> İşte size teşekkür amaçlı bu elmasları vermek istiyorum eğer ki kabul ederseniz.
Kabul ediyoruz. Hepsini verin, hepsini. Lütfen bayım, hepsini istiyoruz.
Tamam, alın. İşte tüm hepsini size veriyorum artık. Siz de alın biraz. Paylaşırsınız aranızda. İşte daha bitmedi. Bunları da alın. Alın hepsini. Sizin olsun hepsi. Bundan sonra zenginsiniz. Bu elmaslarla gidin istediğinizi alın. Sonsuz elmasınız var artık. Alın bayım. Hepsi sizin olsun hepsi.
Bayım size teşekkür ederim. Bir sürü elmasımız oldu artık. Biz gerçekten çok fakirdik. Size sonsuz teşekkürler ederim. Bize çok yardımcı oldunuz. Biz sizin hayatınızı kurtardık. Siz de bize elmas verdiniz. Oley oley. <laughs> Hadi gel eski dostum gidelim. Görüşmek üzere bayım. Kendinize iyi bakın. Gel eski dostum. Artık zenginiz. <laughs> Şuna baksana ya. Gel eski dostum çabuk. Kapıyı da kapatalım da adama ayıp olmasın. Eski dostum gel. Şuna baksana. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. <laughs> Oha! Bir sürü elmasımız oldu ya. Eski dostum gel. Bu elmaslarla yepyeni bir ev alalım, ne dersin? Ya da acaba araba falan mı alsak?
Dostum, hepsine paramız yeter. Bir sürü paramız var. Evde alırız, arabada, helikopterde, uçakta ne istersek alabiliriz artık.
Evet haklısın eski dostum. Ama acaba polis bey de bize yardım etti ya. Ona da biraz elmas mı versek? Sonuçta o da bize çok yardımcı oldu.
Haklısın dostum. Ona da biraz elmas götürelim, doğru.
Hadi gel eski dostum. Elmasları götürelim o zaman. Bekle geliyoruz memur bey. Hak etti sonuçta. O bize çok yardım etti. Biz de ona elmas vermek zorundayız. Evet işte polis merkezi. Çok havalı ya. Ben de keşke polis olsaydım. Neyse. Biz polis değiliz ama çok iyi birisiyiz. İyilik yaptığımız için de bir sürü elmasımız var artık. Gel dostum çabuk. Evet polis bey içeride. İşte orada. Ona birazcık elmas verelim. Polis bey buraya bakın. Polis bey teşekkürler. Siz bize çok yardım ettiniz. Biz de size birazcık elmas vermek istiyoruz eğer ki kabul ederseniz. Buyurun polis bey. Bu elmaslar sizin olsun. Alın. Evet bunlar sizin hakkınız. Bize çok yardım ettiniz. Teşekkür ederiz.
He?
Lan! Bir, iki, üç, dört. Oha! Lan nereden buldunuz bu kadar elması? Ulan siz fakir değil miydiniz? Bu kadar elması bulmanız imkansız. Bak size bir şey soracağım, doğru söyleyin, tamam mı? Tamam, bana yardım ettiniz. İyilik yaptınız ama bu yakaladığımız adamın evini soymadınız değil mi? Hazır adamın evi boşken evini soymaya kalkmadınız değil mi? Çünkü bu yaptığınız çok ayıp.
Hayır polis bey, biz öyle bir şey yapmayız. Kimsenin evini soymadık. Bir adama yardım ettik. O da bize bu elmasları verdi. Çok mutluyuz. Artık bundan sonra hep iyilik yapacağız. Şuna baksana. <laughs>
Ulan siz ne saçmalıyorsunuz? Siz yine mi yalan söylüyorsunuz? Bu devirde kim birine iyilik yaptı diye elmas verir? Saçma sapan konuşmayın. O elmasların hepsini çabuk bana verin. Siz o elmasları kesin bir yerden çaldınız. Çabuk atın bana. Çabuk. Yoksa sizi tutuklarım bak. Atın dedim size. Atsanıza lan.
Lütfen polis bey, almayın, yemin ederim ki çalmadık bu elmasları. Lütfen almayın o elmasları elimizden.
Ulan bak, atmazsan şimdi o tutukladığım adamın hapishanesine götürürüm sizi. Orada kavga edip durursunuz ha. Çıkartmam da. Atın çabuk. Tüm elmasları bana atın. Emrediyorum. Ben bir polis memuru olarak size emrediyorum. O elmasları bana verin.
Tamam memur bey, elmasları atacağız. Ama bir dakika konuşmamıza izin verin. Eski dostum gel şuraya. Gel eski dostum. Eski dostum bak şimdi. Bir, iki, üç deyince kaçacağız, tamam mı? Çünkü bu polis hak ettiğimiz elmasları bizim elimizden alacak. Bu elmaslar bizim artık. Yani sonuçta kimseden çalmadık ki. Adam kendi isteğiyle bu elmasları bize verdi, öyle değil mi?
Evet dostum, haklısın. Bu elmaslar bizim hakkımız.
Tamam eski dostum. Şimdi bir, iki, üç, koş eski dostum. Koş, kaç, kaç, kaç. <laughs> Kaç eski dostum. Koş çabuk çabuk çabuk. Gel eski dostum, şurada saklanalım. Gel gel gel.
Ulan nereye kaçabileceğinizi sanıyorsunuz he? Polisten kaçılır mı? Terbiyesiz herifler. Bulacağım sizi ve o elmasların hepsini alacağım, bakın görün. Kesin bunlar bir evi soydular ya. Şu tarafa mı gittiler acaba? Neredesiniz? Çıkın ortaya. Bakın o elmaslar yasa dışı. Birinden aldınız o elmasları biliyorum. Ya da çaldınız. O elmasların hepsini alayım sizden de görün siz.
Çalmak çok ayıp bir şey. Kimseden bir şey çalınmaz. Çalanları da uyarmak lazım. Eğer ki uyarıdan anlamıyorsa polise şikayet edeceksiniz o çalanları. Neredesiniz? Gelin buraya. Kanundan kaçamazsınız. Yasalardan kaçamazsınız. Pis hırsızlar sizi. Acaba nereden çaldılar o elmasları? Kesin masum bir adamın evini soydular. Öf öf, bıktım bu hırsızlardan, yeminle bıktım ya. Hırsızlık yapmak çok kötü bir şey. Yapmayın hırsızlık çocuklar. Bakın, o elmasları şimdi bana getirirseniz belki sizi affederim. Ama getirmezseniz inan ki sizi ömür boyu hapse atarım ha. Neredesiniz dedim.
Neyse dostum, polis bizi görmedi. Bak şimdi, etraf sakinleşene kadar senin şu gizli depona gidelim. Orada biraz saklanalım. Etraf sakinleştikten sonra bu elmasları harcamaya gideriz. Ne dersin?
Çok iyi fikir. Hadi gidelim eski dostum.
Hadi gel, gidiyoruz.